Pişman oldun değil mi?
Efendim?
Şimdiden ankette nasıl döneceğim diye kara kara düşünüyorsun.
Ben değilim ama sen pişmansın galiba.
Evet, hayata döndüm. Hava güzel, oturmayalım evde. Hadi bir şeyler yapalım beraber.
Holdinge gitmeyecek misin?
Hayır. Golfe gidelim mi? Elif'e de haber ver. Hep birlikte olalım bugün. Sonra da yemek yeriz.
Olur, gidelim.
Hadi o zaman ara Elif'i.
Elin böyle nasıl oynayacaksın?
Aa, bir şey yok elimde. Geçti gitti.
Mesele yok.
İzin verirsen babanın golf takımlarıyla oynarım.
Ne demek, sana verdim onları, çok memnun olurum.
Hadi hazırlanın o zaman. Behlül, adam gibi giyin. Cin falan giyme.
Amca ilk defa gitmiyorum.
Ben şu golf takımlarını çıkartayım.
Evet, ne diyorsun?
Ne?
İyi düşün. Gerçekten cesaret edebilecek misin? Her şeyi arkanda bırakıp gitmeye değer miyim?
Sence?
Bihter, bakar mısın hayatım? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha, hazır mısın? Elif oraya mı gelecek?
Yok, ben şimdi onu almaya gidiyorum.
Kulüpte görüşürüz o zaman. Geç kalmayın.
Hı hı.
Bihter, iyi misin?
Gitmek istemiyorsan vazgeçebiliriz.
Yo, gidelim. Bülent gelmeden evde olalım ama.
Tabii.
Matmazel de dönüyor. Matmazel'e her bakışında o geceyi hatırlayacaksın.
Lütfen artık bu konu fazla uzadı. Unutalım gitsin. Yani geldiklerinde bir tatsızlık çıkmasın. Çok rica ediyorum.
Tabii benim ne yapacağım belli olmaz. Utandırıveririm seni.
Bihter ne oluyor?
Affedemiyorum kendimi. Elimde olmadan bir sürü saçmalık yapıyorum. İncitiyorum seni.
Asıl böyle yaptığın zaman üzülüyorum.
Sen çok iyisin. Ben sana layık değilim Adnan.
O ne biçim söz öyle?
Öyle işte.
Bir daha böyle konuştuğunu duymak istemiyorum. Sinirlerin bozuldu senin. Kalk. Hadi gidelim bir an önce, havamız değişsin. Kalk bir tanem. Seni seviyorum.
Hadi çıkalım. Gidelim. Her şeyi, herkesi arkamızda bırakıp gidelim. Adnan'ın kollarında seni düşünmek. Bütün benliğimde sen varken onunla birlikte olmak. İyi düşün. Gerçekten cesaret edebilecek misin? Her şeyi arkanda bırakıp gitmeye değer mi?
Gel. Omuz genişliğinde ayaklarını aç. Sopayı 90 derece sağa açı tutuyorsun böyle. Bilekler birleşik, kalça hafif dışarıda, sol kolunu kırmadan.
Sessizliğin sinirimi bozuyor. Seni mecbur ediyormuşum gibi bir hava yaratıyorsun.
Amcam iki adım ötemizde.
Evet ama bir şey söyle.
Gitmekle herkes için en iyisini yapmış olacağız.
Bence de.
Sen devam et. Hayatım, biz başlayalım mı, ne dersin?
Tamam.
Elif biraz alıştırma yapsın, gelirsiniz siz de.
Tabii tabii gidin siz. Vakit kaybetmeyin.
Göründüğü kadar kolay değilmiş.
Alışırsın, merak etme.
Oo Adnan Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Hanımefendi.
Merhaba.
Geçen turnuvada gözümüz sizi aradı.
Biraz ara verdim. Görüşmek üzere.
Bütün iş dünyası burada. Ünlü iş adamlarıyla dolu etraf. O iş temposunda nasıl vakit buluyorlar hayret.
Golf sadece bir spor değil. Yaşam tarzı.
Ortam süper. Sen de üye misin buraya?
Yok. Amcam üye.
Evlendikten sonra biz de üye olalım. Behlül.
Duydum. Oluruz.
Hafta sonlarını burada geçiririz. Çocuklar için de şahane. Çocukları da getirdim ben. Ayak altında istemezsen evde kalsınlar.